Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Laralam, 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 laralam. Evet, yine size bir şarkıyla giriş yapmak istedim. Çünkü böyle hafif hafif rüzgar esince, bir de böyle içeri içeri girince size bir rüzgar şarkısı söylemek istedim. Hemen böyle bir ilham geldi içime. Umarım şarkıyı beğenirsiniz. Yani bu söylediğim şarkılar yüzünden böyle aşağıya doğru beğeniler, beğeniler diyorum ben onlara. Beğeniler almam. Şimdi bugün size aslında ağır görünen ama çok hafif bir tatlı yapacağım. Eminim bu tatlıyı beğeneceksiniz siz de. Ve favorinizden biri olacak. Bu tatlıyı sevgili Yeşim ablamdan aldım. Yani Yeşim ablamdan böyle birçok tarif aldım. Ne zaman bir şey yapsa hemen tarifini alırım. Yaptığı şeyleri çok beğenirim. Ona buradan selam gönderiyorum, öpücük gönderiyorum. Şimdi hemen bakalım şu ağır görünen hafif tatlımızı yapalım. Yani tatlımız garantilidir. Şayet eğer mide yanması, şişlik, işte dokunma, şekeri de yükseltmez dermişim. <laughs> Herhangi bir şey yaparsa tatlımız garantilidir. Ben karşı taraftan hemen sizin yaptığınız masrafları karşılıyorum. O yüzden siz de güvenle yapabilirsiniz. Hadi bakalım yapalım, tatlımız nasıl olmuş görelim ve beğenelim.
Tatlımızı yapmaya ilk önce kremasından başlıyoruz. 5 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şekeri ilk önce bir çırpıcı yardımıyla tencerede güzelce karıştırıyoruz. Sonra 3 su bardağı sütün yarısını ilk önce bu karışıma ilave ediyoruz. Topaklanmaması için çırpıcı yardımıyla ilk önce yarısını koyarak bir karıştırıyoruz. Sonra diğer yarısını üzerine ilave edip katılaşıncaya kadar ocakta orta ateşte pişireceğiz. Kremamız katılaştı. Böyle katı göründüğüne bakmayın. İçine diğer malzemeler girdiğinde yumuşamaya başlayacak. Bir fiske tuzla 100 gram tereyağı ilave ettim. Şimdi güzelce bu tereyağı da eriyene kadar karıştıracağım. Ben buzluktan çıkarttığım için tereyağını biraz zor eriyor. Ama normal katarsanız daha çabuk eriyecektir. Benim gibi uğraşmazsınız. Tereyağlarımı buzlukta saklıyorum koku yapmaması için. Fazla tüketemediğimiz için. Evet, tereyağım eridi. Sonra bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Böyle arada bir karıştırıyorum. Hatta ben onu suyun içine oturtturdum kapta ki çabuk soğusun diye. Hemen içine girecek diğer malzemelerimi aldım. Önce kabıma sütümü koydum. Krem şantimi de üzerine koydum. Şimdi bir krem şantimi hazırlıyorum sütle. Bir su bardağı sütle bir paket toz krem şantiyi hazırlıyorum. Çırpıcıyla çırpıyorum.
Krem şantinizi de dikkat edin. Böyle çok dışarıda bekletmeyin. Havalar sıcak. Yani böyle aslında alınca hemen tüketmemiz gerekiyor. Rafta beklediği zaman biraz sulu kalabiliyor. Gördüğünüz gibi benimki biraz sulu kaldı. Krem şantim hazır. Şimdi de kekimi hazırlıyorum. Pandispanya kekimi. 2 fincan toz şekeri koydum. 2 tane de yumurtayı üzerine kırdım. Şimdi mikser yardımıyla güzelce bembeyaz köpük olana kadar çırpacağım. Çünkü beyaz köpük olması çok önemli. Kekin kayış gibi olmaması için, böyle yumuşak puf puf tam pandispanya kekine ulaşabilmemiz için bu yumurtaları şekerle çırpıp köpük haline getirmemiz çok önemli. Yani ben bazen acelem olduğu zaman getirmediğim zaman sorun yaşıyorum yani. Gerçekten önemli. Şimdi içerisine bir paket vanilyayla yarım fincan sıvı yağını koydum. Bir paket de kabartma tozu ve 3 fincan da unum var. Elemiştim ben bunu, kaseye koymuştum. 3 fincan unumu da ilave ediyorum. Ve de içine bir fincan da süt eklemiştim. Güzelce havasını söndürmeden karıştırmaya gayret ediyorum. Borcamımı tereyağla yağlıyorum. Ve içine yapmış olduğum kremayı güzelce aktaracağım. Her yerine eşit olacakmış şekilde borcamıma bu yaptığım pandispanya harcını yaydıracağım. Evet, aslında tereyağını birazcık fırına koymuştum. Gene buzlu olduğu için erisin diye. Ama direkt böyle yumuşamış tereyağını sürerseniz ben birazcık yaydırırken zorlandım. O zaman zorlanmazsınız. Evet, kremamız soğudu. Evet, krem şantimi de üzerine koydum. Kremayı mikserle çırpmaya çalıştım fakat çok sertti. Mikserde birazcık benim gitti gidiyor. O yüzden biraz önce krem şantiyi koydum, karıştırdım kaşıkla. Sonra mikserle çırpıyorum. İkisi birbirine karışıncaya kadar çırpıyoruz. Ben sonradan süt ekledim üzerine. Hani biraz katı geldi bana ama eklemeye de bilirsiniz. O sizin damak zevkinize kalmış. Evet, burada ekledim sütü.
Gerçekten çok güzel bir krema oluyor. Bunu pastalarda da kullanabilirsiniz. Pasta kreması zaten bu. Evet. Şimdi kekim fırında pişiyordu. Hemen bir su bardağı ılık, içilebilecek ılıklıkta sütü koydum. Bir tatlı kaşığı Nescafe koydum. 3 çorba kaşığı da şeker koydum. Yani biraz bir yemek kaşığıydı aslında tarifte ama hani ben birazcık çok fazla yoğun kahveli sevmediğim için bir tatlı kaşığı koymayı tercih ettim. 1,5 bardak toplamda sütüm oldu. Sütümle Nescafe'mi, şekerimi karıştırdım. Şimdi bununla fırından çıkmış kekimi, pandispanya kekimi ıslatıyorum şu an. Her yerine eşit olacak bir şekilde güzelce ıslatıyorum. Ve soğumaya bırakacağım. İyice soğuduktan sonra da kremasıyla buluşturacağım. Kekim soğudu. Kremamız da hazırdı zaten. Dolaba falan koymadım. Öyle dışarıda beklettim kremayı. Hemen kremamızı yaydırıyoruz. Evet. Güzelce üzerine her yerine eşit gelecek şekilde yaydırdım. Ve üzerine Nescafe taneleri serpiyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Hepinize afiyet olsun.